Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün önderliğinde tüm ilçelerde sürdürdüğümüz prestij cadde çalışmalarına Gördes ilçemizde de devam ediyoruz. Gördes ilçemizin girişinden başlayan Fatih Bulvarı'nda Prestij Caddesi çalışmalarına başladık. Burada öncelikle MASKİ Genel Müdürlüğü tarafından altyapı çalışmaları yapıldı. Aksa Doğalgaz firması tarafından da doğalgaz hattı döşemesi tamamlanmıştı. Şimdi kaldırımlarda çalışmamıza başladık. Karayollarına ait olan kısımda protokol gereği çalışmaları da biz yürüteceğiz. Orada orta refüjümüz de olacak. Orta refüjde çift kollu aydınlatma direklerimiz olacak. Kalan kısımda caddenin genişliğinden dolayı orta refüj yapamadığımız kısımlarda da kaldırımlarda aydınlatmalarımız olacak. Yaklaşık bir ay içerisinde kaldırım çalışmalarını tamamlamayı planlıyoruz. Burada işlerimizin %60'ı tamamlandı. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Ardından da sıcak asfalt çalışması tabii bahar ayında tamamlandıktan sonra güzel bir prestij caddesine kavuşmuş olacak Gördes. Tüm Gördes halkı için hayırlı olmasını diliyorum.
Bu ana caddede doğalgaz geçti, sıcak su borusu geçti, kanalizasyon borusu, telekomun hattı geçti. Bildiğim kadarıyla aydınlatma geçiyor. Yani 5-6 tane evet internet bağlısı hatlar geçiyor. Yani bunları koordine edip bir anda hepsini yapıp bitirip ondan sonra da üst yapıya geçmek ister istemez zaman alıyor. Bittiğinde Gördes için çok güzel bir prestij caddesi olacak. Dolayısıyla emeği geçen, katkı sağlayan herkese ben teşekkür ediyorum.
Çok büyük bir emek var. Cengiz Başkanımıza ve emeğe geçen herkese bu konuda çok teşekkür ederiz. Bitiminde Gördes çok daha farklı bir görüntüye sahip olacak. Kazandırılan bu güzel caddemiz için çok çok teşekkür ederiz. Gördes'in tamamını ilgilendiren bir caddemiz. Tabii ki bu şekilde güzelleştiğinde Gördes'in yüzü gelişinden itibaren çok daha farklı olacak.